Kasımpaşa maçında Samsunspor üretkenlikten uzaktı. Bunun esas nedenlerinden bir tanesi de hafta sonu Antalya'ya puan kaybetmesiydi. Hatta yenilmesiydi. Şöyle, o Antalyaspor'un hatırlarsanız işte bir serbest vuruştan attığı gol vardı. Bir de e, kornerden gelen golü vardı. E, Samsunspor bugün dersine çalışmıştı. Aslında maçın böyle yirmili dakikalarındaydı. Bir serbest vuruş kazandı ceza sahası civarında. Orada Okan Koç'u kurtardı ama ondan sonra da hiç faul yapmadı oralarda özellikle. Bu o açıdan iyi bir şeydi. E, kornerlerde de e, üçlü oynadığı için bugün o yüksek toplarda etkili oldu. Ama Muadil Maci de rakip defansın arasında kayboldu. Yani Holse'nin ilk yarının hemen başında bir girişimi, e, bir de ikinci yarının sonlarına doğru bir girişimi vardı. Onun haricinde iki takım da aslında yenilmemeyi hedeflemişti. E, Kasımpaşa gibi hani ayağı oynayan, atletik, e, e, gol arayan bir takım olmasına rağmen Kasımpaşa'da bir parça geride bekledi. İşte Samsunspor'da e, iki maçın üstünde, yani iki maçı üst üste puan kaybetmeye tahammülü yoktu. Neyse, birer puan da bu açıdan değerlidir diyelim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.